Merhaba, bugün sizlere fatura çevirici programını kullanarak logo programına nasıl fatura aktarılır onu göstereceğiz. Önce yapmamız gereken satış faturasında bulunan Excel dokümanını incelemek. Bizim için gerekli alanları kontrol ediyoruz. Evet, işlemi kolay yapmak için isterseniz renklendirelim bu alanları. Hangi alanlar bize gerekli? Cari hesap ünvanı, tarih, fatura numarası, fatura türü gibi alanlarımızı işaretliyoruz. Ardından fatura çevirici programını açıyoruz. Fatura çevirici yeni fatura aktarım Excel bölümünden ilgili satış faturasını seçiyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken başlık ve verinin kaçıncı satırlardan başladığı. Başlık ikinci, veri de üçüncü satırdan başlıyor. Ardından fatura türü fatura türüne, fatura numarası belge no'ya, tarih belge tarihi kısmına ve burada veri formatına dikkat ediyoruz. Cari hesap ünvanı cari hesap ünvanına, fatura toplamı, toplam tutar K D V hariç, toplam K D V, toplam K D V kısmına, fatura net toplamı, genel toplam K D V dahil kısmına eşleştirmemizi yapıyoruz. Ardından alış veya satış faturası, yani şu anda kullandığımız satış faturası olduğu için üç yüz doksan bir ve altı yüzlerde değişiklikler yapacağız. Alış olsaydı yüz doksan bir ve yüz elli üçlerde değişiklik yapacaktık. Bu satış faturası olduğu için evet, gördüğünüz gibi Excel'imizde satış faturası. Dolayısıyla satış faturasını işliyorum, işaretliyorum, ardından ilgili şablonumu kaydediyorum. Satış faturası şablonu şeklinde isimini vererek kaydediyorum. Ardından devam ettim. Ve gördüğünüz gibi fatura çevirici ilgili Excel'deki verileri kendi içerisinde açmış oldu. Hangi alana hangi veriler gelmiş onları kontrol edelim.
Evet, gördüğünüz gibi tüm alanlarımı kontrol ettim. Cari hesap kodu Excel'de olmadığı için ben bunu logo üzerinden getirmek istiyorum. Fatura çevirici bölümünden logo hesap planı gösterdim. Fakat herhangi bir ayarlamam olmadığı için bu işlemi hatalı olarak gösterdi. Şimdi Logo Go'yu açalım. Hesap planından ilgili hesaplarımızı kontrol edelim. Evet, tüm hesap planımız gördüğünüz gibi yüz yirmilerimiz aktif. Araçlar menüsünden veri aktarımı dışarı, muhasebe, muhasebe hesapları ve masa üstünde herhangi bir klasör oluşturalım. Evet, bunun adına logo diyelim. Tekrar içerisinde bir klasör daha oluşturalım. Buna da hesap diyelim. Hesap planı. Evet, klasörümü oluşturdum. Ve şimdi hangi dosyayı kaydedecektik? Hesap nokta hesaplar da diyebiliriz. Hesaplar nokta X M L. Şu an dosyam oluşmaya başladı. Bakalım herhangi bir hata var mı? Yok. üç yüz otuz dört adet kayıt işlenmiş. Ardından logo programını kapatalım. Tekrar fatura çeviriciyi açalım. Ama isterseniz önce bakalım klasörümüzde dosyamız oluşmuş mu? Evet, oluşmuş. Ardından fatura çevirici programını tekrar açarak araçlar, seçenekler, akıllı eşleştirme menüsünden hesap planı X M L klasörünü gösterelim. Göz attan masa üstünde yer alan logo, logonun içerisindeki hesap planı klasörünü seçiyorum. Kaydet diyorum. Ardından fatura çevirici menüsünden logo hesap planını göster. Evet, gördüğünüz gibi hesap X M L geldi. yüz yirmilerimiz de geldi. Şimdi yapmamız gereken hesap planı güncelle kısmından akıllı eşleştirme ilk kelimeye göre logoyu seçerek hesaplar X M L'i gösterdiğimizde otomatik olarak cari hesap kodlarımız gelmiş oldu. Ardından dışarı aktar diyerek logoyu seçelim. Evet, logonun içerisinde yine bir klasör oluşturalım. Bu işlemleri karıştırmamak için. Buna da faturalar diyelim.
Satış diye bir şey yazdık. Evet, fatura çeviricimi kapattım. Logo programını açıyorum. Araçlar menüsünden veri aktarımı içeri, muhasebe, evet, muhasebe fişlerinden göz attan satış X M L'i alıyorum. Evet, yine kontrol edelim. Hatalı bir işlem var mı? Hayır. Şu anda satışlar adlı faturamız işlenmiş oldu. Gördüğünüz gibi bir ikisi, yani biz bunu gün gün aktarım yapmıştık. Evet, günlük yaptığımız için otomatik olarak orada da gün gün aktarımı yapmış oldu.